Dışında da kavga çıkamam.
Legs inside the vehicle or they
Fatih abi lütfen botu bırak.
Bırakmam botu. O beni kurtarıyor, ben onu kurtarıyorum. Biz de böyle.
Devam ki, hiç durma, devam ki.
Zeke are running towards it. Maybe we'll make it to the river.
Hiç beklemeye gerek yok. Direkt devam edin.
Reloading.
Damn it! Hudson straight ahead, but I don't see a way.
We need an alternate route.
Kafasına tekme attım amına koyayım.
We can't stay out in the open.
We got warehouses on the right. Down this ramp.
Yürü yürü yürü, push up push up.
Looks like a cargo terminal. Here we'll be safer inside.
Açtım kapıyı. Devam ki. Bak ya, pusular piçe bak.
Loading ammo.
Infector coming in.
Shit! Who shot me? Screamer! Stop shooting!
Bu piç abi ölmüyor.
It's a train depot.
It looks like a Zeke nest. Stay together.
Hey, I'm reloading.
Shit! I see a creeper.
Stay together.
Aa.
Creeper's close.
Shut up the screamer. Oh, that's what I'm talking about.
Drop.
Drop that screamer.
Buradan.
Nereden gidiyoruz ya?
Found a tunnel between the trains.
Şu çağıran adam.
Nothing like tight spaces for fighting Zeke.
Ha, buradan aşağı atlıyoruz ya.
I'm hearing Zeke everywhere.
Akşam görürsünüz, bir zahmet söyleyin ya.
We're moving in a circle.
Taptan.
Burada silah var.
Find a way out.
Sağdan sağdan. Evet.
Who shot me?
Çok iyi.
Hey! There's a way up!
User disconnected from your channel.
All right, let's get out of here.
Yürü yürü koş koş koş.
Stay sharp. We got a creeper.
Burada bir şey vardı ya, silah mı vardı ya? Secret.
Heads up. Creeper.
Using a stim. Got the creeper.
Hold your ground, people.
Take him out.
Yatırdı.
Big Bull is down.
Thanks. God damn it! Somebody shot me!
İlerlememiz lazım. Bende mermi kalmadı.
Aynen aynen aynen.
Takip edin beni, pompalı var.
Oh my god.
Güzel.
İleride mermi var.
Ha, bu yerden alırız ya.
Stay together. Creeper's close.
Shit! There's no way we're getting over this fence. Get some gear. What do we got?
This train. The tracks run to the red gate.
Şuraya bir taret kurmamız lazım herhalde.
Ben, bende var abi.
We could round the gate.
Simple, but effective.
Nereye kurayım?
That could work.
Ben de silah.
Tam şuraya kur ya.
Need a run off.
Karşıdan rahat.
Can we back it up?
Ha, kurdum buraya.
I like
Got that.
Ben gene otomatiğin başına geçeceğim. Ona göre şey yaparsan.
Bende de yüz mermili makine gun var.
Bende de var.
Tamam.
E, Merminiz nasıl? Ş- Şeyiniz medikti medikit.
Donanıyor aldık yerden.
Ha, pardon.
Ya dur ben basayım kendime de oraya alayım.
Var benim üzerimde, canım da.
Ben de bir mermi alayım.
Come and get it!
Başlatacağız mı şimdi?
Başlatın abi, gelsin.
Geliyorlar la bunlar.
We've got an infector!
Başlatıyorum.
Başlat başlat.
I'm at the train controls. Backing it up.
Kim var şey var.
Man, that's loud!
Loading ammo.
Geliyorlardı.
Here they come.
Diz üstüne çöküp sıkıyor ya bunlar.
There's enough for everybody.
Lan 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 pat bomba geldi. Ananı kaç.
Creeper on the loose! Yeah, it's not your day, Creeper.
Abi korusana beni.
Reloading!
Ammo yükledim. Karakter ammo yükledim.
Ben bir şey alacağım, mermi.
Benim de mermi.
Did everybody get some? Get ready!
They're not gonna stop! We gotta go!
Hold on! Train's almost there! Oh! Ah! Infector coming in! I see a bull!
Size de hile atıyor değil mi benim şey bastığımda?
Train is set. Ram the gate!
Ne?
Yardım lazım.
Uh, got me!
Buna bu mermi yüklemem lazım.
They've got me surrounded! Let go of me!
Somebody get on the control. Smash the door.
Thanks. Come get me.
Taret ammo yükleyeceğiz. Aha şeyi açabiliyoruz.
Stay clear! Train coming through!
Creeper!
Busted that shit wide open. Ah! Let's go! The gate's wide open!
Hadi gelin gelin gelin. Kapıyı açtım ha.
Hey, I'm reloading!
Gidelim.
Let's go! The gate's wide open!
Buraya baksanıza. Kaç kaç gir abi.
There's an open sewer grate here. I'm dropping down. Guys, we gotta regroup before we move. Oh, that smell! Damn!
Death and sewage. Nice.
Gazlanıyoruz mu?
Aynen aynen, çabuk yürümen lazım.
Evet evet gelin gelin.
Eski dostum.
Bot siktir git.
All right, let's go.
Aha geldi. Aynı bana benziyor lan gerçek hayat ki.
We can't be far from the evac center now. This'll do.
Works for me. Reloading!
I'm okay.
Roof collapsed in here. Climbing out.
Got a breaching charge.
Burayı patlatabiliyor musun?
Burada bir arkadan geliyorlardı.
Burayı patlatabiliyor musun kapıyı?
Yok abi yok.
Patlatabiliyorum. Hangi kapı?
What is this place?
It's a museum in the park. Old monastery.
Bekleyin, bunun içine çıkanları alalım.
I'm blowing the door.
Come on, give me something.
Gotta be something.
Yeah, fits like a glove.
Aa, bu bana versen abi.
Al.
Bazukayı alın biriniz. Bazukayı alın.
Simple but effective.
O silah olarak geçiyor Fatih abi.
Aran ikiymiş. Tamam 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 çıkın.
Keep it down.
If they get out, we're screwed.
Buradan hızlıca geçmemiz lazım ya.
You need to sprint.
Çok oyalanıyoruz burada ya.
Go!
Gidelim hadi gidelim tamam.
Do not stop! You give them everything you got. There's enough for everybody.
Screamer'ları vurmamız lazım. Öldürdüm. Yürü abi yürü. Sıka sıka yürü abi.
Sıka sıka gel abi.
Bunun üstümüzde uçmuşlardı. Şimdi nerede?
Go! Do not stop!
Bence hızlı geçtiğimiz için oluyor.
Oh, I thought we were done back there.
Daylight!
Süleyman pompalı var.
God!
Nerede?
Aha.
Bunu alayım abi.
Somebody open the gate! We got everybody?
On the gate be.
Moving forward.
Açayım mı? Açmışım. Devam ki.
Run run run.
Come on.
Abi geçmiyor.
Jesus! What the? They're bombing the street!
Where the hell are we?
Stay down!
Tanrım.
River should be on the right.
That's where the Zeke is going.
The street's abandoned. It's not good.
Atla abi atla abi.
bir F P S.
Maybe the evac center held out.
Yeah, they left auto turrets.
Explode!
We gotta turn us. Might need help.
Arkana bak.
Stay sharp! We got a
Karakter ya.
Ya. Basmam lazım.
Süleyman abi bak buradaki shotgun daha iyi.
They're gone. We're too late.
Dur alayım. Ama bunda yüz mermili şey var la. Taramalı. Daha iyi değil mi?
Yani hızlanmışsa daha iyi tabii.
Çok geç reload atıyor ya.
Oh my god. They had nowhere to
Yukarıdaki ta yukarıdaki tareti alacağım.
O mu?
Taret gibi bir şey.
armor!
Bir yanıma gelsenize. Burada iki tane var.
Şurada da var. Şurada da var.
Benim aa Fatih abi.
Spot that screamer. Let's see what you got.
At at direkt. Adamsın.
Şurada bir tane zımbırtı. Ha, bizim ilk önce oraya mı gitmemiz lazım?
And back.
I see a bird!
Kite mekanik, kite mekanik. Machine, machine.
Hey, I'm reloading.
Damn it, it never stops!
Bot.
Thank God for that.
Mermi lazım ya.
Botu, botu da
Ha burada vardı.
She ain't getting up.
Elektriklere voltaj yüklüyorum.
Electric grid is juiced up.
Çarpılacak işte.
Medkit var ha burada beyler.
Stay together.
basayım abi.
Creeper's close.
Yok yok bana basma bana basma basma iptal et. Benim canım full. Şurada yerde var yani.
Abi şu liman zımbırtısını açmıyoruz mu ya?
Kendim kendime basıyorum, alacağım.
Basıyorum ben bunu, açıyorum.
Aç aç. Şu bak bir tane şuranın üstünde o airstrike var, bir tane de burada var.
Started up the winch. The boat's moving in.
Army radio here.
Benzinler akmış, onları patlatmayı unutmayın ya.
Hello?
Toplanınca sıkalım onları.
We need help.
Bence şu üstten savunabiliriz.
Is anyone listening?
Taret kurdum buraya.
Holy crap!
Nereye?
This we're wide open here.
Buraya.
Dig in.
Olur olur bakarız.
Fatih tutuyorlar.
Goddamn Zeke ain't keeping us off that boat.
Ben makinenin başına geçtim.
Geç, ben de yanındayım.
Bir tane daha var. Bunu buraya kuracağız.
Gel abi onda bir.
Did everybody get some?
Tel olması lazım ya. Şuraya tel kurmamız lazım.
Kurdum ben.
Hayır, şuraya kuracaksın.
Tamam tamam ben de.
O sağ alta kurdum direkt.
Fatih abi sen harcama, sağ tarafa bakarsın. Mermi biterse.
Dönemiyorum ki oraya kadar. Önüme bakıyor sadece.
Dönemiyor musun?
Oğlum spawn oldular.
Sol taraftan
There's enough for everybody.
Oo, sol tarafa bak.
Ben şimdi el şeyle bobla hepsini yıkacağım oraya.
İşte buraya tel kurmamız lazım. Şöyle.
Son of a... Who shot me?
Lan lan lan. Arkamızdalar.
Somebody get on that damn winch.
Geliyorum seni.
bak, restart atacağız, gördün mü?
Did everybody get some?
Ben restart atmaya gidiyorum. Ama mermi lazım.
Bak ins ins track diyor. O neyse oraya gideceğiz herhalde.
Reloading.
İşte resetleniyor. Botu çağıracağız. Botu çeken şey resetleniyor.
There's enough for everybody.
Tamam sen onu ilerle.
Tamam yaptım.
Sağdan geliyorlar. Onu avradım. Buradan geliyorlar buradan.
Crossover abi iyi işe yarıyor ya.
Did everybody get some?
La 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 şey geldi.
Abi kurtarmaya çalışacağım seni.
Beni yatırdı, vurun şunu.
Hold your ground, people.
Vurdum.
Helal ki mermi yoktu.
Mermim bitti ama. Abi beni yatırdı.
Üstüme atladı. Beni kurtarsana Süleyman abi.
Help help help.
Alican aşağıdayım bak. Aa, kendi kendime nasıl kurt...
You're rat food now. Body.
Somebody restart the winch!
Reload'dayım.
Throwing a Molotov!
Şimdi nereye açacağız? Bir daha atacağız herhalde sağ tarafa.
Creeper's gone.
Sol taraftan çok geliyorlar.
Basmam gerek.
Fading here.
Defend position diyor. Ne tarafa? Sola mı?
More where that came from.
Did everybody get some?
Şimdi şu tarafa geçelim. Dur.
Fading here.
There's enough for everybody.
Güzel güzel güzel.
Az kaldı, az kaldı. Şey arkadan geliyorlar. Botun olduğu taraftan geliyorlar. Bota doğru gelsenize.
Az siktir.
Bota gelin bota.
Dur dur şurayı temizleyeyim.
Kaçalım kaçalım. Bot da açıldı.
Kim öldü la bize? Mermim bitti ya.
Come on!
Lan yakaladı beni ya.
Kurtardım abi seni.
Hey, I'm reloading.
Gel abi buraya doğru gel.
Kurtarmıyorum ki.
Benim mermim kalmadı bak.
Stamina yok.
Koşmanız lazım.
Reload'dayım.
Çıkın üstte bitecek zaten ya.
Üf. O kadar stresli amına kodumun oyunu ya.
Aynen kanka, hep böyle olur zaten.
It's just pissing them off.
Like kicking an anthill.
Yes bro.
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
Ain't gonna be nothing left here.
Bunlar ama deli gibi denize atlıyor.
I'm never getting out of this boat.
Bitti mi New York? Bir tane mi kaldı?
New York'un anasını sik.
New York'tan gidiyoruz acı içine doğru.
Bir tane kaldı, sonunda oynayak da bitsin New York. Yatacaksanız bilmiyorum da. New York'un ben bacı
Birlikte iki level birlerini aldık amına koyayım.